Vallahi herkes bir lokanta falan açıyor. Bir biz açmadık ha.
Annen de açacak Can. Aman Can diyorum Kadi. Yakında.
Ne açacaksın acaba?
Ya Elif biz Kadiye nasıl çalışmaya başlayacak.
Bilmem şöyle yemek üzerine falan.
Kadiye kredi çektirelim otuz bin euro. O başlasın işte. <laughs>
<laughs> Çeksin. Cip alırız Can.
Beni batırmayın bu yaştan sonra, daha benim planlarım var daha Immobilien falan.
Ne cipi ya? Kapınızda kapıda üç tane arabamız var. Daha ne cipi ya?
Sen ne istiyorsun Can? Ne yapacaksın kredi çekip de?
Ben çekmeyeceğim, ben <laughs> Kadiye çektireceğim.
Tamam. Kadriye çektireceksin de ne yapacaksın?
Ve siz bir şey açacağız diyorsunuz yani benim ben para ihtiyacım yok.
He.
Ben istemiyorum.
Vallahi bu yaştan sonra bak beni batırmayın. <laughs> Ben sizi batırmayı düşünüyorum, siz beni batıracaksınız.
<laughs> Kadiye bak, biz sana neler yapıyoruz, sen bize kredi mi çekmeyeceksin? Bak Kadi.
He.
Bak şey yaparız, mutfağı alırız bu tarafa.
Ya bak, bak.
Hı hı.
Bana bak.
Ondan sonra aşağıya sana duş yaparız.
Ama benim planlarım var. Ben daha Immobilien falan bir şeyler alacaktım daha.
Aşağıya duş yaparız. Ne yapacaksın?
Immobilien al, alıp satacağım.
Basın mobilyen.
Bak ben denedim.
Oy oy oy.
Gördün mü? Ben denedim. Kadi dedim otuz bin lira çek. Adamlar biz ölürsek beş yüz bin liralık ev kalıyor size. beş yüz bin euroluk ev otuz bin euro çekmiyor.
Canım senin fiyatı tek Kadiye kalmıyor. Sekiz çocuk var.
Ya tamam, hepsine gene altmış yetmiş bin euro.
Bölüşülecek. <laughs> Tamam. Ama arkadaşlar görüyor musunuz çocukları?
Vallahi batıracaklar beni.
Kadi on sekiz yaşına girdiğinde en son model telefonu aldık. on dokuzuna girdi, ablası bin euroluk o saatler var ya kompüterli, ondan aldı.
Nerede o?
yirmi yaşına girdi,
Aşağı.
Bana ver sen kullanmaz.
sıfırdan Kia arabası aldık. Daha ne istiyorsun? Yani sen otuz bin euroyu bize çok mu görüyorsun Kadiş?
Kredi olarak mı? E siz tamam çekebiliriz de siz ödeyeceksiniz hani.
Kredi. Niye bize
<laughs>
Yok ya.
ödüyoruz?
Ben niye ödüyorum?
<laughs>
Ben niye ödüyorum?
<laughs> Ben, ben ödedikten sonra ben gider şimdi çekerim.
Kendi çekiyor.
Ben niye ödüyorum?
<laughs> Bunlar deli ya.
Allah Allah valla.
Bunlar kazıkçı ya.
<laughs> Benim adımdan çek, sen öde.
Bunlar evlat doğuruyor. Yok ya.
Olur.
<laughs>
<laughs> İshak ya direkt.
İnşallah. Neyse sen mesleğini yap önce, bitir. Ondan sonra normal
He.
Ondan sonra ben zaten yokum.
kazanca geçince yaparsın. İnşallah biz de o günleri görürüz.
Bana kredi medi
Neyse.
Aman Kadi, beni çok çok urloplara gönder yavrum.
demeyin. Ben sana Türkiye'de ev alacağım daha.
Nerede? Ege bölgesinden al.
Daha kaç tane ev lazım evde Türkiye'de? Var ya iki üç tane.
E, bir- yetmiyor o.
Daha ne?
Allah Allah, annem ona mı layık?
Ben oralara gidip yaşamam.
Anneme o, o kadar az ev falan layık değil. Anneme bir tane villa alacağım.
Annem böyle havuzu da olsun dışarıda.
Evet, havuzlu, havuzlu, saunalı, kuye, şafe, alles.
<laughs> Yok saunaya giremem de havuzlu olsun. Yaşatın annenizi.
Tavuğunu da alırım.
İnşallah. Gördün mü Can?
Siz var ya bu gençler. Ne? Gördüm gördüm. Seni yetiştirdiğin doğurduğun çocuğu görüyorum ben.
<laughs>
Bunlar bizi ortada bırak. Aç bırakır lan bunlar bizi. Ben mi
Hadi
Hı.
çekeceğim diyor kredi.
bir de bana şöyle güzel üstü açılan Mercedes al.
Ha. Ben sana son model <laughs> şuna baksana. Bu ne yapıyor? Sana son model Mercedes de alırım. B M W de alırım. Sen hiç merak etme. Sen biraz daha bekle. Şimdi birkaç sene.
Mesleğimi bitsin ondan sonra biz kaçarız.
İnşallah yavrum, inşallah.
Fazla damakkar olmayın. Yeterince var her şeyiniz. Daha ne istiyorsunuz?
Yo, yetmiyor.
Niye olan şeyler
Bir de iş yeri açıp da siz de kendinize stres mi yap?
Vallahi yetmiyor.
olan şeyler şimdilik bizim. Biz vefat ettikten sonra onların olacak. O zamana kadar çocuklar bekleyecekler mi yani?
Tabii bek hayır beklemesinler.
Alacaklar tabii kendilerine. Al annem al sen.
Yaşarken ve dağıtmak lazım.
İyi o zaman dağıt. O zaman ortada kalırsın.
<laughs>
Alter
<laughs> Az mı seyrediyoruz bir şeylerde?
Bu, siz var ya aslında siz var aslında böyle mal mülk iş, iş yeri açmayla düşünmeyin. Tamam, siz gidin tiyatrocu olun.
Evet. Oo, biz çok iyi tiyatro yapıyoruz.
Tiyatroda millet size var ya yerlere yatarlar gülmek.
Biz senden öğrenmişiz. Biz acaba başka bir yerlerden gelmiyoruz ya. Der Apfel fällt nicht weit vom Stamm.
Arkadaşlar şimdi e, ben büyük oğluma söz vermiştim.
Herr Göktaş.
Ona bir iş yeri açmak istiyordum. Bu sene eğer Türkiye'ye gidebilirsek oradan birkaç kuruş getirip oğluma şey açacağım. Bir iş yeri açacağım. Çünkü metal üzerine metal
Ha, bana değil. Bana değil, beni gösteriyor ya,
Sen ilk önce,
heh,
bana değil.
sen ilk önce mesleğini al.
metal üzerine beğenmiyor yaptığı mesleği.
Ya ben mesleğimi aldım bile.
Onun işi koh.
Sen, sen mesleğini bir al eline, ondan sonrası kolay.
Çok güzel yemekler yapıyor.
Biliyorum.
Ve tabii çocuklarımıza yardımcı olmak zorundayız.
İnşallah. İnşallah. Meno'ya da bir şeyler yapalım da.
Elimizden geldiği kadarıyla.
Allah büyük.
Kısmet olursa öyle bir şey düşünüyorum.
Ya. İnşallah.
Evet Can, seni de çektik. Kadiş. Bay bay. Bay bay.
Buradan herkese selamlar. Bana bir göster. Lütfen abone olun. Lütfen bir tane like bırakın.
<laughs> Yalvarma Kadi.
Çünkü annem benim kafamı yiyor.
Kadi.
Annem kafamı yiyor.
<laughs>
Şurada bir abone bir şey olun ya. Çünkü bana abone olmaz. Abone bulun bana.
Kadi. Kadiş.
Efendim.
Şimdi böyle dediğin zaman bir tane arkadaşlar var ailece. Onlar da böyle diyorlarmış. Millete demişler siz dilencisiniz. Ben hiç güzel bulmuyorum yani.
Bu dilenme değil ki, sen sen insanları entertainment yapmak istiyorsun.
Evet, herkes söylüyor yani abone ol falan diye.
Diyorsun ki abone olun. Birkaç daha video koyacağım gibi.
Evet.
Ondan sonra entertainment yapıyorsun.
Yani insanların yapan kişilere de engel oluyorlar.
Bundan bir şey yok yani.
Aslında biz Türk milleti birbirimize destek olmamız lazım.
Ya herkese laf vuruyorlar zaten. E tabi.
Köstek değil. Ee, ne diyecektim ya, bir şey daha diyecektim de şimdi aklıma gelmiyor. Dur bakayım ne diyecektim. Yani dediğim gibi insanlar o kadar uğraşıyorlar. Bir şeyler yapmak istiyorlar. Belki moralleri düzeliyordur.
E kolay bir şey değil.
Yani parayla da değil ya. Dediğim gibi hani bir yerden Türkiye'ye girdiğimiz zaman nasıl seviniyoruz? Türkiye'ye geldik. Türk insanlarını gördüğümüz zaman orada. Burada da birbirimize destek olalım, bunun dilencilikten hiç ilgisi yok.
Yok, hiçbir alakası yok.
Herkesin kendine göre de şey var.
Ya yaptığın şey zaten herkes bir hata bulmak istiyor, buluyor da yani perfect olamıyorsun zaten. Bir şey diyorsun hemen onun üstüne düşüyorlar komentarlarda.
Yok hani şey yapmak lazım galiba. Bizim millet çok şeye e, e, şey drama.
Değil mi Can? Drama seviyor. Farkındaysan Türk filmleri oluyor böyle.
Evet. İlle kalkayım karıyı mı döveyim ya siz drama olsun diye.
Yok. <laughs> O değil de yani görüyorsun filmler oluyor böyle acıklı.
Evet.
Millet hepsi böyle ona bakıyor. Yani burada kalkıp da sorunlarımızı mı anlatalım? Herkesin problemi olmuştur. Herkes bir şeyler çekmiştir.
Evet.
İnanın ki yani beterin beteri var. Yani ben burada mesela e, karşınızda devamlı neşeli gözüküyorum ama insanlar bir de içime sorsunlar. Herkesin kendine göre derdi var. Herkes bunu şeyde e, yapıp da yok ne reyting mi yapsın yani?
Bir de ters olanı o kadar mesela çocuklarımızla problemlerimiz oluyor. Elimizden geldiği kadar e, bakıyoruz çocuklarımıza. Fakat şöyle bir şey var yani. O kadar problemimiz içinde gene eşimize, dostumuza yardımcı oluyoruz yani.
Yardımcı oluyoruz, belli etmemeye çalışıyoruz.
Aynen, aynen.
Yani herkesin derdi var.
Evet. Problem olmaz olur mu?
Herkes bir şeyler çekiyor. İlla yani onları mı anlatalım da yani bir yerlere gelmek için?
Aynen. Aynen. Çünkü e, biz burada biz Türkler bir de şöyle bir şey var Elif Hanım.
Yani YouTube yemeğini göstereceksin, alışverişini, gezmeni, sohbetini, bunları.
Ben ilk Almanya'ya geldiğimde yetmiş ikide mesela biz Türk aileler arıyorduk. Yani nerede Türk aileler var? Onlarla oturalım, yanlarına yakın olalım, Türkiye gibi olsun diye mesela çocukluğumda böyle hayımlara gidiyordum ekstra, Türkiye'yi çok özlüyordum.
Ya nasıl birbirlerini şey...
Şimdi de mesela millet bakıyor yani Türk var mı burada? Var. Aman başka yerden bulayım. Ne demek ya?
Ya önce kendine bakacaksın, ondan sonra karşıdakine.
Vatanımı, milletimi, toprağımı, bayrağımı seven insanlar.
Neden herkesi şey görüyorsunuz?
Yani bugün ben bakıyorum çoğu eş dostum mesela aramıyor artık. İyi bir şey değil yani.
Ya Can, aramamazlık şöyle oluyor. Çünkü e, eskiden çocuklar ufaktı ve yalnızdık bekarken. Şimdi herkesin çocuğu büyüdü, torun sahibi oldu. Herkes birbirine yetiyor biliyor musun?
Olsun ama.
Ancak ta arada bir.
Hayır, telefon diye bir şey var. Bak son teknikle çalışıyoruz. Bugün canlı yayın yapabiliyorsun. Yok, şahısla görüşebiliyorsun.
Tamam da her zaman olmuyor Can. Herkesin e, devamlı sorunlar çıkıyor işte gördüğün gibi.
Çok değişti. İnsanlarımız çok değişti. Ben yani e, üzülüyorum o konuda.
E, hayat değiştiriyor hayat. Ne yapalım?
Evet. Ne yapacaksın?
İşte onu demek istedim yani.
Sağ olsunlar.
Bakın Müge Anlı.
Ama yine de abone olun.
Müge Anlı çıkıyor herkes e, şeyin başı.
Ee, hanımı üzmeyelim. <laughs>
Aman ne oldu? Aman ne? Yani böyle şeylere meraklıyız. Bunlar da YouTube'da anlatmamıza hiç gerek yok yani.
Evet, aynen.
Herkes bir şeyler yaşamıştır.
Biz burada komedi yapmaya geldik.
Biz
Biz komedi yapıyoruz.
Evet.
Buna
Mesela Kadi kilolarını bizim üstümüze atıyor.
evet.
Neymiş küçükken yok şunun için ye, bunun için ye.
Vallahi küçükken bana
Şimdi diyor bütün vücutumda diyor.
ama burada annem, babaannem, babam, abim, ablam yani ne diyeyim artık.
<laughs>
Bir de gitmiyorlar benimle. Hep buradalar yani.
aha Deniz'e geldi.
Anneniz de sizin e, yemek bıraktıklarınızı yiyerek böyle kilo oldu.
Aa, bir tane daha geldi.
Çocuklarından bir tanesi daha geldi.
Oldu.
Ah nee, tu, oder?
Evet.
Ne oldu bu?
Gel.
Ne diyor?
Nein.
Oldu canlar. Şimdi kızım geldi.
Alma.
Später görüşürüz.
Hadi.